Araçta biraz rüzgar sesi var.
Kapıyı mı açık unuttuk acaba? Camları bir kontrol et bakayım.
Bakayım. Yok. O kadar da değil ya.
Yar seni sorayım yayladan gelenlere.
İkimizin sevdası da taştan çamurdan ıs.
Yok, hızlı konuşuyor gibi be.
Niye?
Sancaktepe Yeni Doğan'dan Şile yönüne doğru yola çıktık. Ha burada ne güzel çocuklar gibi ayağa duruluyor. Bunların gelin arabası daveti olur ha.
Al beni de gidelim, gençlik geldi
Millet, bizi takip edin arkadaşlar. Bak bunu artık her zaman demek zorundayız. Ayıptır ya. Yoldan geçen adamın iki bin üç bin takipçisi var. Tıklayıcısı var. Bizim var beş yüz kırk altı tane. Ayıptır, günahtır ya.
Ayıp. İn aşağı.
Uhuhu.
Herkes de film çekiyor. Saçlara bak.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Yine güzel bir videolan harika bir ortamda sizlerle beraberiz.
Hem araba güzel, hem ortam güzel.
Araba çok güzel, ortam güzel. Arabaya göre ortam bulalım derken yaktık beş yüz bin lira benzin.
<laughs> Biraz da fazla yakay bizim uşak.
Arkadaşlar bugünkü konuğumuz, yine biliyorsunuz biz pertçi adamlarız. Konuğumuz neydi Şevki? Anam kaplumbağaya bak Şevki. <laughs> Ne kadar güzel. Birazdan onu da çekeriz.
Aynen.
iki bin on üç model Audi Q beş Quattro S-Line S Q V T, bir de bir paketi daha vardı. Offroad paket. Bir saate okunuyor. Çakıroğlu'ndan bile uzun kanka. <laughs>
<laughs> Ne bilirsin.
Şimdi arkadaşlar arkadan arabayı görüyorsunuz. Hakikaten müthiş bir şey. iki sıfır benzinli T F S I motor, turbo benzinli. Deli bir makine. Şevki demin biraz zorladı onu, sıfır yüz sıfır yüz elli falan. Başla. İyi.
Kesileyim sağ. Arkadaşlar şöyle de bir göstereyim. Ne anlatalım kardeşim? Bu arada yeni mikrofonlarımızı almışık. İnşallah çalışıyorlar.
Ha oradan köpek de geliyor. Onlara bakayım.
Köpek mi geliyor?
Isırmasın da bizi.
Hala köpeklere bakıyor. Oğlum çık köpekler.
Çalıyor ya, yiyecek bizi.
Maşallah. Şevki! Ne oldu? Kovdun mu köpeği?
Yattı oraya aşağı.
Oğlum köpek lan senin ne işin var ya? Bu araba gölgede güzel görünecek mi ya?
<laughs>
Adamsın ya. <laughs> Tikine durabiliyorsun ha. Hadi anlat şu arabayı Şevki. Gözünü seveyim.
Yani otuz dört Fatsa Jandarma Diyarbakır beş yüz kırk üç plakalı Çakır Auto Acıbadem <laughs> galerisinde olan e, Audi Q beş iki bin on üç model Jeep tarzında bir araba işte.
Plakasını okudum. Kurban olayım o sarı gözlüklere. Kardeşim bundan Türkiye'ye bir tane daha yok. Bize var.
İlanda yok, evet.
İlanda yok değil. Bu donanımda neredeyse hiç yok.
Hakikaten yok. Adama yani müşteri geliyor araca bakmaya. Piyasasına bak arkadaş diyorum. Bir giriyor, bir tane araba yok. Tek bir tane var, o da bizde.
Piyasayı biz belirliyoruz.
Şunun güzelliğine bir bak. Allah'ını Rabbini seversen ya. Şu dodiklere bir bak.
Bunu güneşe mi çıkarsak ya? Bence öyle güneşe bir yürü kardeşim.
Yürüyeyim mi?
Güneşe doğru bir git. Ondan sonra içini burada çekeriz. Gel buraya oğlum, arabaya al gitti. <laughs> Ya yürü dedik yürüyor ya.
Yürü.
Mübarek ya. Nasrettin Hoca'nın torunları.
Gözleri onun ağlamaları, yakayı canları bir usta oynamaları.
Ne sırıtıyorsun ha? Buldun havalarını değil mi? Şevki. Anlatıyor musun, anlatalım.
Bu var ya bu. Bu var ya. Bunu bir anlat da bir dinleyelim.
Arkadaşlar gene bir Şevki vakası. Aklı kalmış köpeklere zaten dalacak mı bize? Q beş S-Line üst donanım paketi. S Q V'te daha üst donanım.
Neyse, Exclusive S-Line Offroad donanım. Bu ne demek arkadaşlar? Şimdi bazı internetteki arabalara bakıyoruz. La bırak şoförlere bakma, beni de şey ediyorsun. Bir arabaya bakıyorsun, bu janttan yok. Bu jant yirmi inç jant. Hadi bu janttan buluyorsun. Şu dodik neredeyse Türkiye'deki hiçbir arabada yok. Bu arabada dodik var. Dodik var, S-Line yok. Dışına S-Line yazıyor, içi S-Line değil. İçi S-Line yazıyor, rekore koltukları yok. Sunroof hepsine var. Geliyorsun şu ön tarafa, şu nikelaj mikelaj özellikleri. Şu alttaki farklı renk, nikelaj rengi neredeyse hiçbirinde yok. Hepsi bunda var. L E D lambalarından yeni görünüm ızgarasına, altının gri renginden üstünün nikelajına, yirmi inç jantından dodiğine, iç dış S-Line Offroad paket. Bir de bu arabanın rengi, hiç bu renkten gördük mü biz internette Şevki?
Yok.
Yok abi.
Üstüne pencere bile var.
Gel kardeşim arkaya doğru, bir de arkasını anlatalım. Arabada elektrikli bagaj var. Yine arka tarafta da aynı nikelaj. Bu araba dizelde Şevki şehir içi on litre yakıyor neredeyse. Demin bir arkadaşı da dinledik yine. Karma tüketim on litre diyor. Bu arabada da T F S I motorda şehir içi dokuz sekiz dokuz litre gösteriyor. Şehirler arası beş altı litre gösteriyor. E bugün benzinle dizel fiyatlarını da kıyaslandırınca bu sefer benzinlisi çok daha az yakıyor ve deli bir performans var. T F S I Quattro dört sekiz sistemi. Audi biliyorsunuz dört çekerde farklı bir güzel.
Şu Çakır Auto Acıbadem.
Sunroof zaten başlı başına çok güzel yakışmış.
Yani sunroof'un açılışı gerçekten çok güzel. Yani duruşu, böyle bir görünüşü.
Kocaman bir sunroof var. Ben demin gördün değil mi?
Yani
Arka koltukta otururken dümdüz ayağa kalktım ve sırtım sunroof'a değmiyor. Böyle dikine ayakta durabiliyorsun.
evet, çok açı açısı çok. Açılış açısı. Bir de iç taraftaki açısı gerçekten güzel duruyor.
Basıyorum Şevki, açılmıyor.
Niye açılsın ki?
Açılmaz tabii. Niye açılsın ki? <laughs> Anahtar sende mi?
Evet.
Bir de ben böyle yanına yakışıyor muyum?
Evet, sana yakışıyor.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bunun güzelliği ne? Q yedi çok büyük bir araba. Q üç bayağı ufak bir araba. Q beş gerçekten ideal bir araba. Ne çok büyük hayvan gibi bir jip, ne küçük otomobil gibi. Tam ideal boyutlarda. Şu bagajı bir aç kardeşim.
Katlanır aynalarımız da var.
Gördün değil mi nasıl açıldı?
Kapat şeyi bakayım. Ta hayatta düşmez. Ta hayatta düşmez.
Kardeşim sen bu işi herhalde beceremiyorsun.
Neyi anlatayım ki? Arkadaşlar,
Biz buraya, biz buraya niye geldik?
böyle gibi yere düştü.
Evet arkadaşlar, gene bir videomuzun <laughs> tık.
<laughs> İçine ettik. <laughs> Ya olacak olacak. Biz YouTuber olacağız ama inşallah insanlık görür. Kardeşim ne anlatıyorduk?
Ne istersen onu anlat kardeşim.
Zaten bir şey anlatamayız değilsin.
Ha.
Arkadaşlar araba neredeyse iki üç aydır bizde. üç ay oldu mu?
Olmadı.
Olmamış. iki aydır bizde. Uzun da kullandık, kısa da kullandık. Zorladık da, yumuşak da kullandık. Araba ne istiyorsan cevap veriyor arkadaşlar. Beni o kadar uzaktan çekme, göbeğim çıkıyor. Böyle yakından vesikalık çek beni kardeşim.
Arabayı tam almak istiyorum da.
Arabayı alabilir misin?
Alıyorum.
Şevki gel yanıma ya. Muhabbet. Şimdi arkadaşlar, arabayı geri alıp mı anlatsak?
Ha burada ne kadar güzel bir yerdi ya.
Ya bir dakika buraları bir konuya geçemedik, hücuma geçemiyoruz Kemal Sunal dediği gibi. Buraya da kuş şişmiş zaten. Gel iki dakika böyle oturalım, ondan sonra gideceğiz zaten.
Kaplumbağayı çektin mi?
Kaplumbağaya çektim gel. Şevki, insanlar niye Q beş alsın sence? Hem de benzinli.
Niye alsın? Bence alsın yani.
Az da almasın diyor. Ha buraya da arkadan bayağı yangın geliyor ya. Sence ha buradan kafamın saçları bir şey görünüyor mu? Zaten güneş de vuruyor. Tarhane bakın. Oh.
Hı. Ama böyle büyük bir kafam var kardeşim.
yedi numara kanka. Recep Ali Hoştini.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar niye Q beş alın? Artık dünyada bir S U V trendi var değil mi? Kimse otomobil binmiyor. Herkes hanımına da araba alacak. Otomatik olacak. Yerden yüksek olacak. Hep beni gibi kılıbık olmuş insanlar. Önce hanım kullanacak. Önce hanım kullanacaksa bir de paran varsa, yoksa geç alacaksın mecbur. O da iki yüz elli lira olmuş.
Yani bu bantta, bu fiyatta, yani e, bu modellerde diyelim ki hani dokuz yüz bir milyon bir paranız varsa Bence taksi değil.
Bu modellerde
Bunu tercih etmeleri daha mantıklı olur.
S U V istiyorsalar da tabii zevk meselesi. Ama bunun şimdi bunun sınıfı da Kaşkay maşkay değil değil mi? Tabii ki hacim olarak sınıfı ama kalite olarak değil.
Evet.
Bunun sınıfı kim? Q üç. Yakın zamanda Q üç sattık. Sence o mu bu mu?
Q üç değil o. B M W X üç.
Hı, bir de diyebilsem ya. B M W X üçmüş arkadaşlar. Sence ama o dizeldi.
Yani bence
iki sıfır dizeldi. O da çok güzel bir arabaydı ya.
bizde bir de Subaru var.
Subaru Forester var ama o da bunun sınıfı değil.
Forester.
Boyutlar aynı. Yani A B C sınıfına göre bunun sınıfı ama kalite değişiyor kardeşim. Adam adam şimdi bu araba bardaklık koymuş.
Tabii ki kalite değişiyor ya.
Şevki'nin bardağı soğuturken Muhammed'in bardağı ısıtıyor. Şimdi kahveni içiyorsun ya, koydun onu oraya, basıyorsun ısıtma düğmesini, alttan kettle gibi ısıtıyorsun. Şevki'ninki soğutuyor.
Evet, sen kahveyi benim tarafıma koy. Soğusun. Soğuk kahve iç.
Karıştırmamak lazım. <laughs> Şimdi olay böyleyken bunu da bu sefer Kaşkay ile Maşkay ile kıyaslayamıyorsun. Muazzam güzellikte bir S U V karşınızda.
İçi, içi sürpriz. Yavaş yavaş göster.
Yavaş yavaş geleyim değil mi? Sen ister her yerden gelirim ya. Kesileyim ha ya. Neredesin? <laughs> Kukuluku. <laughs>
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar, bu arabada rekore koltuk var. Bu arabada S-Line direksiyon var. S-Line göğüs var. Şu dediğimiz bardak ısıtmalar, soğutmalar var. Ön arka kol dayamaları olmazsa zaten Audi'yi yakarlar. Arkasında da bardaklıklar var. Joystick'i, moystick'i. Hadi başlayalım o zaman. Şu pedallardan başlayabilir miyim Şevki?
Tabii ki. Nereden istiyorsan oradan başla.
Arkadaşlar pedallar dahi S-Line. Geliyoruz. Şu koltuktan başlıyorum. Elektrikli şişirmeli koltuk. Rekore koltuk. Çift renk koltuk. Şu dikişlerine kadar kalite koltuk.
Hafızası da oradan.
Hafızaya gelelim. Hafızamız da burada. Dört cam otomatiği, ayna ısıtması, ayna katlaması. Bagajımız buradan açılıyor. Sırayla gidelim değil mi Şevki? Burada ne var? Auto far sistemi var. Sisler misler hepsi buradan yanıyor. Hemen dönüyoruz buraya, yine bir Audi klasiği. Hız sabitlememiz burada.
Çoğu Audi'lerde hız sabitleme yoktur.
Evet. A altı alıyoruz neredeyse full donanım. Ama hız sabitleme yok.
Yok.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Izgaralar mızgaralar hepsinde aynı.
Şu, şu dikişlere baksana şeyin üstündeki.
Şu ya bu dikiş işte kalite. Kardeşi şeyde var değil mi? Porsche'de dünyanın en iyi dikişlerini onlar atıyor.
Evet.
Mübarekler doktor sanki ya.
Yani koltukların dikişleri de gerçekten muazzam.
Direksiyonuna kadar aynı dikiş. Bir de adamlar bak şimdi şu koltuğun şeyin vites miydi bu şey? <laughs> Vitesin körüğün dikişlerinden, koltuğun renginden, ahenkine, bilmem nesine, yani anlat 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 sade anlat yani.
Evet. Körük.
Şu direksiyon biraz tabii şeye bağlı deforme olmuş. Ha onları da anlatalım Şevki. iki yüz binde bir Audi. Normalde bu Mercedes olsa, eski Mercedes, şurası yırtık olması lazım değil mi Şevki? Bak malzeme nasıl bozmuş mu işleri?
Malzeme kendini hiç bozmamış.
Bak şeyi de
Süngeri de, süngeri de bozmamış.
hiç yumuşamamış.
Yani üstündeki deri ayrı bir şey. Süngeri de bozmamış kendini yani. Bu araç yüz doksan bin kilometrede bir araç.
Aynen öyle. Torpido yumuşak.
Torpido yumuşak.
Arabanın her yeri yumuşak ya. Aynı benim gibi.
Sen de yumuşaksın değil mi?
Çok mu yumuşak? Bahsettiğimiz olay buydu arkadaşlar. Basıyorsun soğuk, basıyorsun sıcak. Burada zaten yeri tenekeden yapmış sıcak olacak diye. Burası soğuk zaten, aletler var. Şimdi burada ne var kardeşim? Burada park asistanının kapatma açma tuşumuz var. Burada start stop'u kapatma açma tuşumuz var. Eğim iniş var. E S P'yi kapatma açma tuşumuz var. Şu S-Line Quattro yazısı çok güzel. Bu üstteki donanımlar arkadaşlar, burayı görebiliyor muyuz? Görüyoruz. Sunroof'u açma kapama yeri. Işıkları buradan açıp kapatabiliyoruz. Kapılar açık diye hepsi yanıyor. Burada çok güzel gözlük yerimiz var. Tavanın rengi siyah. Şimdi bu arabayı YouTube'da inceleyen arkadaşlara bir baktık öteye beriye. Hep boşlarını incelemişler kardeşim. Bunun tavan rengi siyah. Şu olay çok güzel. Açıyorsun ışık yani. Açıyorsun. Bunu bin dokuz yüz doksanda Mercedes'te vardı benim. Bayılırdım ona. Airbag dersen bu kaç tane airbag var?
Kaç tane airbag var?
Bir kamyon airbag var. Olay şimdi sayamayız. Şu nikelaj olaylarına baksana Şevki. İçte de bu nikelaja ne diyorlar şeyin içinde? Bilmem ne kaplama mı diyor?
Maun kaplama diyorlar.
Maun değil. Neyse birazdan deriz ön herhalde aklımıza gelir. Komple Orada bu T B şey yapmış adam. U S B girişleri yapmış. C D changer'ı çıkarmış oradan. C D işi bitmiş artık arkadaşlar. Güzel bir teyipçi de A U X ve şey girişi yapmış ona. U S B girişi var. Farklı farklı müzik aletlerini oraya takıp sesi şeye verebiliyoruz. Bu arada doksan sekiz nokta iki
Olmasa ne fayda, ne birinci sayfa, ne sevdalı tayfa. Hiç umut yok bu gece, geçiririz gayra.
sesi anlatmaya gerek yok.
Yani bu, bunda iki yüz yirmi beş beygir olarak söylemiştik. Sen iki yüz kırk diyorsun. yüz altmış beş K V iki yüz yirmi beş beygir aracımız. Ee,
yüz altmış beş K V iki yüz yirmi beş beygir mi yapıyor? Ben arkadan devam edeyim mi? Kararan dikiz aynamız var.
yüz altmış beş çarpı bir nokta otuz üç eşittir. Evet, doğrudur.
Kaç? iki yüz yirmi beş mi?
iki yüz yirmi beş beygir, üç yüz elli torka sahip, sekiz ileri, e, şehir içi yakıt tüketimi dokuz nokta altı, şehir dışı yakıt tüketimi altı nokta dokuz, yani ortalaması yedi nokta dokuz, yetmiş beş litre yakıt deposu var. Bagaj hacmi beş yüz kırk litre, boş ağırlığı bin yedi yüz elli beş, yükseklik bin altı yüz elli beş, genişlik bin sekiz yüz doksan sekiz, uzunluk dört bin altı yüz yirmi dokuz, sıfır yüz kilometresi yedi nokta bir saniye, maksimum hız iki yüz yirmi iki. Ben bunda iki yüz altmış yapacağım. Siz de göreceksiniz.
Şair ya.
<laughs>
Okuyor ya. Hakiki şair. Kardeşim geç arkaya bakalım. Buradan devam edelim. Şuradan araba bir muazzam da sen de kafa içeri soktun mu var ya kardeşim.
Şu detayı görüyor musun ya? Of.
Nurun ala nur oluyor ortalık ya. Bu orada biraz hıyar gibi durmuş Şevki.
Yani şu şöyle bir gizlenebilirdi burada ya. Niye böyle duruyor? Adam üstüne.
Farklı hissedebilir. Bu arabalar zaten dört kişilik de kardeşim. Bak bugün izlediğimiz bir tane video vardı. Onda bardaklık yoktu.
Aynen öyle.
Ama bu adam buraya bardaklık koymuş. Niye? Eskuvite meskuvite poşeti. Ama çok da estetik yani.
Gördün mü olayı? Bak. Basıyorum.
Basıyor.
Direkt.
Çıktı.
Bence çok güzel yapmış gerçekten. Bak.
İşte bunlar çok kolay bozulan şeyler ama bu, bu bozulmamış yani. Demek ki kalite var. Q beşte kalite var arkadaşlar. Taban halısı falan döşemesi güzel. Şurada
Aracımız dört koltuk ısıtma. Burada on iki volt priz şeyimiz var.
Normal girişi var.
Burada küllüğümüz var.
Küllüğü var. Burada hava kanalları var. Burada ama arkada şey yok.
Ee, ama dijital değil buradaki. Ee,
İki bölge demek ki bunun kliması. Üç bölge değil.
aynen öyle.
Hiç,
Kapı kapılardaki diki, dikiş detayını görüyorsun değil mi? Bence çok güzel.
hiç detay on numara.
Şu
Kapı gözleri de çok büyük. Müzik sistemi bambaşka. Bir otur oraya bakayım. Şey kafalığı düş, düzelt. Aa, şuradaki olaya bak Şevki. Şunu, şu başını indir. Şu başını bir indir. Bak şimdi. Sadece bu tek başına yatıyor.
bunu kaldırıyorsun.
Normal arabalarda iki yatıyor, bir yatıyor değil mi?
Ama kalkmıyor bu.
Kaldıramıyor.
Ha, kalkıyormuş. Aa, gördün mü? Hem şey olarak da kullanabilirsin bunu.
Bagaja erişim için süper bir şey. Aa, o koltuklar iki, iki kademe mi yatıyor? Daha biraz daha geri yatıyor mu?
Kol, kolçaklı. Evet, bu iki kademe.
Evet.
Rahat olsun diye.
Uzun yolda bu çok önemli arkadaşlar.
İki kademesi var. Bence güzel. Şu kolçak olarak da kullanabilirsin bunu. Arkadan bagaja müdahale için de kullanabilirsin.
Kolçak çok bilmeyebilir bazı insanlar da. Kol dayama.
Bak şu detayı görüyor musun abi?
Her şey kalite, her şey hali.
Bak.
Her şey kilit. Ha buralar süpürmemiş.
Bak şu şu anda kilitlendi.
Evet.
Bak hiçbir şekilde açılmıyor. Arkadan göster istersen.
Arkadan girelim Şevki.
Bence çok güzel oldu.
Buraya raylar koymuşlar. Bu raylar yük sabitlemek için. Bazı bunun şeyleri var. Aparatları var. Takıyorsun, yükünü ileri alıyor, geri alıyor. Burayı bir çıkartalım. Şu malzeme de kaliteli bir malzeme.
Bunu çıkarttığın zaman görünüş olarak
Bunu da çıkarttığın zaman bir doblo kadar yük alır değil mi bu araba?
bence çok güzel oldu. Buraya yatağı serip de yatabilirsin.
Şevki bir yatar mısın?
Yatayım mı? Bismillah.
Bakalım ayakların sıkayım.
Biraz da konsol nerede?
O kadar geri gitmene gerek yok. Biz bu ay yatamayız Şevki. Biraz daha uzununu almamız lazım.
Bu ne?
Oradan koltukları yatırıyorsun öndekilerle oynamadan. Bagaja Şevki sığıyor.
Ben sığıyorum bak.
Şu altta ne var kardeşim? Şuraya bakar mısın? Ya jelatini üzerinde fabrikanın koyduğu jelatin.
Ay canına.
Oo, açıya indik.
Ay canına.
Takım taklavatı burada ama bu arabada patlamaz lastik mi var? Onun için şey koymamış. Stepne yok arabada.
Stepnesi yok. Altta var mı?
Ha, stepne yeri var. Stepne yok. Küçük stepneler var ya, onlardan koyuluyor demek. Burada bir göz var Şevki. Burada ne var?
Şuralarda şöyle bir şeyler asmak için.
Askı aparatları. Ya bu donanımlı bir araba. Bu ne? Buradan da içerideyken kapıyı mı açabiliyorsun? Baksana kapı açma işareti var bunda.
Tabii aracımız dolu olduğu için elektrikli bagaj var. Şöyle yapınca açılıyor mu?
Düğmeye bastım mı açılmıyor. Öyle yapınca açılacak. Yol bilgisayarından ayarlamak lazım da ayarlayamıyoruz. Bu olay arkadaşlar. Şimdi Audi yazısını görüyorsunuz burada. Gece mükemmel ışık yapıyor yani. Hakikaten mükemmel.
Bak bak.
Oo, bak şimdi yine bir gol daha attık. Motora da bir bakalım mı ne var orada? Motoru iyi yıkamışım ya. Arkadaşlar bu makine hakikaten güzel bir makine.
Aman köpek geldi.
<laughs> O köpeğin kendine zararı yok Şevki.
Dur çöpü koy.
Atma atma köpeğe bir şey atma.
Bir şey atmayacağım ya. Git. Hadi.
Köpekten çok korkuyor ya. Arkadaşlar bu arada sağ tarafta da elektrikli koltuklar var. O zaman gel bir kapanış konuşması yapalım. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Dilimizin döndüğü kadar bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Biraz acemiyiz. Ama samimi olduğumuza inanıyoruz. Şevki bir şey dedi sonra diyorsun bak konuşturtmayasın beni. Kesiyorsun sözümü.
Ama sen şimdi konuşuyorsun ya.
Ha.
Ben senin sözünü kesmek istemedim. Şimdi sen benim ağabeyimsin.
Beni kes.
Sen konuştuğun için ben şu anda susuyorum yani.
Şimdi iş, iş şimdi bir şey aklına gelmeyince ağabeyimsin diyor. Sonra ağzı durmaya. Neyse biz onu
Ama ben konuşurken benim sözümü kestiğin zaman ben o zaman darlanıyorum yani. Sen şimdi konuşuyorsun. Ben senin sözünü niye keseyim? Kardeşim.
e, kapanış konuşması yaparım. Sen de bir şeyler demen lazım.
Tamam önce sen bir konuş.
Ben diyecektim bir tıklayın bizi.
Ama
Tıklayayım lan olmay ki.
abone olun, o zile basın.
Ama siz bize biraz destek verirseniz, biraz abone olursanız biz biraz devam ederiz böyle.
Bir küçük gaz verin bize.
Aslında bizim işimiz biraz samimi, samimice hem sizi güldürmek hem biz gülmek hem böyle.
Niye biz komedyen miyiz oğlum? Biz pertçi değil miyiz? <laughs>
Ama bizi izleyen arkadaşlarımız nasıl izliyor? Diyor ki açıyor, canımız sıkıldığı zaman sizi açıyoruz.
Ya Kılıçdaroğlu'nu açıyorlar ya bizi açıyorlar.
Biraz gülüyoruz. <laughs> Yani o açıdan söyledim ben.
Arkadaşlar tekrar teşekkür ederiz. Bizi takip etmeye devam edin. Biz Q beşi Şevki Ballı Muhammet Çakır olarak öneriyoruz. dokuz yüz liralar, bin liralar büyük paralar ama gerçekten o paralar araba yok, kalite yok. Böyle devasa şeyler yok yani. Basit arabalar alabiliyorsunuz. iki bin on üç modelde yedi sekiz yaşında bu kalitede bu arabayı gerçekten tavsiye ediyoruz.
Abi sıfır araba, en düşük sıfır araba kaç para şu anda?
En düşük sıfır araba Egea dört yüz elli mi? beş yüz on lira mı? Öyle bir şeyler.
bin, bin motor, sıfır dokuz motor. Yani
Bu sınıfta en düşük, en boş araba Dacia'nın belki Jeep'ini düşünürsün. Yani kıyaslamak ayıp olur şimdi, alttan yorumlardan sövecekler bizi ama boyutlarından dolayı diyorum, o bile altı yüz bin lira.
altı yüz bin lira civarında.
Bu araba gerçekten binilir yani. Kalitesi, güveni, güvenliği, üst şeyi, prestiji, bu araba binilir. Tabii ki pazarlık edin, biraz daha uygun alın da hoş.
Ya tabii ki.
<laughs> Dalma hele.
Pazarlık gücünüze, çabanıza bağlı.
<laughs> O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizi beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Biz de bir şeyler edelim. Maksadımız internette biraz daha görünelim, daha çok araba satalım. Hadi kendinize bakın, görüşürüz. Sadece uzattık da uzattık.